Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köydeyiz. Yanımda Sarı var. Sarı bak oğlum. Sarı. Evet arkadaşlar, Sarı. Bir de bildiğiniz üzere ailesinden. Arkadaşlar.
Bilerek girmediysen.
Valla.
Bilerek girdin. Çık, bilerek giriyor bak. Yalan, hepsi kurgu.
Kurgu mu? Kurgu diye bir şey yok arkadaşlar bizde. Evet. Abi ne düşünüyorsun köye geldiğimizde? Hiçbir şey mi? Futboldan ayrıldın. Duyguları darmadağın. Salak seni! <laughs> Ne yaptı arkadaşlar? Bak bize bizim eleman. Bizi koruyan eleman. Bu da bekçisi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz şimdi.
Hadi gel. Koyunlarımız var arkadaşlar. Böyle ne zamandır köye gelmiyorduk arkadaşlar. Ne zamandır size video da atamıyorum arkadaşlar. Ama artık abi gelir mi Brawl Stars videosu? Gelir mi PUBG videosu? Gelir mi Roblox videosu? Roblox değil de başka oyunlar gelir arkadaşlar. Abimin kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalın adı ne lan? Egemen Akkaş'a da abone olmayı unutmayın. Ve EAL'si abone olmayı unutmayın. Ve bana abone olmayı, bildirimleri açmayı yani
<laughs>
yani
Ne bileyim ben. Ya.
Ninon. Evet. Babamız da var yanımızda.
Kapat videoyu, tamam.
Aldırma gönül aldır. Böyleyiz arkadaşlar işte. Köylük hayat böyle. Köyü Allah ne yapmasın pis sopa üstüme sürüyor. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma.
Dur.
Tamam. Bak. Bak. Hareket ver, poz ver, poz ver. Poz ver.
Poz vereyim, çek oğlum. Çek. <laughs> Çek. Baba.
Salak mı? Sarı. Ne yaptı lan bu salak sana? Poz ver Sarı. Sarı poz ver oğlum. Sigma boys be. Sigma sarım. Sen bunun üstüne niye çıktın?
İyi misin oğlum?
İyiyim.
Hadi ver.
Buradayım aşkım.
Hadi ver. Hadi ver.
Pati ver diyor Sarı. Sarı pati ver diyor.
Yani kızar bak. Vallahi tamam, hadi gidelim.
Sarı pati ver diyor. Evet arkadaşlar.
Baba yanına gelebilir miyim?
Hadi ver.
Pati vermiyor arkadaşlar. Bakın sana küstü abi. Sana küstü. Küstü sana.
Pati ver. Pati. Pati.
Küstü sana.
Pati.
Küstü sana.
Pati ver.
Küstü sana.
Tam bir git bakayım.
Küstü arkadaşlar.
Pati ver. Pati ver.
Pardon arkadaşlar.
Pati.
Duygularım darmadağın anlayamazsın. Bak bizim eleman burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bizim koyun elemanlar ileride. Sarı oğlum. Efendim oğlum. Oradayım aşkım, buradayım aşkım. Arkadaşlar sopama bakın. Tam Egemen'i dövmelik. Egemen'i tam dövmelik değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar buna bir 100.000 like gelsin. Ay 100.000 çok geldi ya. Kaç olsun?
Yüzünden ben en iyi YouTuber'lar. 5.
Arkadaşlar bu videoya 5 like atın.
100.000.
<laughs> Size için köyde bir ev yapacağız. Ağaçlarla. Videoyu atacağım. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay de. Bay bay. Bay bay.